Başkan sen bunu tut. Biz de şunları dizayn edelim. Yavru nerede uçuyor? Abi beş dakika falan oldu. Yavruyu açtık. Ah. Patlama işte üç, dört, beş, altı, yedi. Patlama. Abi selamünaleyküm cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Gelin bakalım. Burak aleykümselam. Gel abi böyle. Dişi uçuşmadan kendi kendine oyuna başladı. Gel. Aferin, aferin. Zekeriya abi hoş geldin. Metin Mestan hoş geldin. Ali hoş geldin. Ali sen yoksun yine bugün hüzünlendik. Orada patladı. Yavaş. Aman aman. Aman diyeyim. Gel kanadın yoksa aptal aptal iş yapma. Aptal aptal iş yapma. Gel. Gel lan var ya. Gel. Gel oğlum gel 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 gel. Vallahi yazık olur. Ertan hoş geldin. İsmail Yavuz hoş geldin. Gel işte. Ay canım yavrunun gelişe bak. Nerelerden attı geliyor öyle canını yerim. Hop aman gel. O da bana çarpacaktı. Aleykümselam Ertan. Ali niye ben? Ramazan Pilavcı hoş geldin. Ali sevmez bu işleri ama. Ali sen sevmezsin yine bu işleri. Yapacak bir şey yok. Dayı. Dayı şeyimiz nereye koymuşuz? Barış ızgara e, maşayı nereye koydun? Sen yokken dedik ne var ne yok yiyek Ali. Hop rüzgar aldı attı yine yavru. Allah yavru çok iyi olacak Ali. Çok bol takılı. Maraşlı hoş geldin abim.
Nere abi? New York City miydi? Nereydi sen? New York City abi. Kardeşim de yurt dışı misafirimiz. Bugün dedim kameraya yakın alayım dedim. Dayı kameraya yakın alma boş ver dedi. Öyle deyince bir şey de diyemedik. Biz dedi bir çay içmeye geldik dedi. Bir de şunlara bakalım kötü kuşlara dedi. Erhan hoş geldin. Uçan kuş senden gelen kuşun yavrusu İsmail. Of of. Aşkına selamünaleyküm abi. Vallahi var ya ne ayaz oldu. Kafaya şakba giyeyim abi. Yeleğim aşağıda mı? Yeleği giymemişiz de. Kafada dört tane tüy var. Izgaraları getirdik kümeslere, ızgaraları döşeyeceğiz. Bak atmıyor abi bak İsmail nereden geliyor? Kuşa bir bak. Kuşa bak nereden attı geliyor İsmail. Ta nereden geliyor bir bak. Bugün burayı benimsedi. Rüzgar da esiyor ama vallahi yapacak bir şey yok. Aleykümselam, aleykümselam. Abi ondan adam var bir tane beğeni yok. Eliniz beğeni butonuna gitmeye korkuyor mu lan? Aferin, aferin, aferin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aferin yavrum lan. Vallahi nasıl bir cilveleniyor bir daha tazele. Hırsını alamadı, alamadı, alamadı. Hırsını alamadı. Erhan hoş geldin, Uğur hoş geldin. Hırsını alamadı. Nasıl cilveleniyor öyle? Ben de heyecanlanıyorum lan. Sen heyecanlanıyor musun? Ama bunun da saçlar, saçları büyüdü, saçları büyüdü.
Kel, kal, kellik kalmadı dayı.
Ay ay.
Kellik kal. Ha, sür.
Hah süreyim şöyle şifa niyetini. Ha. Şahin abi. Bir dakikada nereye çıkıyor ipne? İki kanatta buludu buluyor. Yakalayabiliyor muyum bilmiyorum. Abi gören var mı kuşu? Gören var mı? Gelişe bir bak gelişe. Bugün o tarafa. Kuşların ana babayı sattık ki İsmail'la. Vallahi satmayaydık. Ben de heyecanlandım yavru. Güzelleşti de heyecan yaptık. Aferin, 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 aferin. İşte öyle. Dön. Canlı yirmi üç, dört, beş, altı. Yavru olacak. Tatlansın böyle bir. Eyvallah Hüseyin abi. Yetiş Hüseyin abi. Hırslandı alamadı. Daha orada tamamlıyor. Ortalarında ne var attığı yer?
Bayağı var abi.
Ne var ortalama mesafe? Sence?
yüz metrede falan atıyor.
Heh, rahat atıyor değil mi? Anam kartal geldi. Uy! Uy lan göt!
Eyvah eyvah.
Kattı önüne. Nereden geldi lan? Bari şunu kar, kar düşüyor dayı. Baksana karşıya nasıl kar düşüyor. Gökhan aleyküm selam. Abi çeken mi? Anam öbürü de buradaymış. Kışt, kışt. Barış şunları bir kovala Barış. Kuş diyorum niye kafayı bozdu diyorum. O da buradaymış. Biri o yanda biri bu yanda puşların. Cilan oğlum ver bakın dayı. Ver ağzına da. Yok mu? Adam getirmez mi? Bak kuş nereden geliyor abi? Takip edin. Yakalayabilirsem ekranda. Yakala ah, abi bak kuş nereden atıp geliyor? Kuşun attığı mesafeyi bir yakalayın bakın abi. Kuş nereden atıyor geliyor? Oynama. Kuş nereden atıyor geliyor? Mesela yakaladım. Abi. Kuşun uçuş menziline bak abi. Nereden geliyor? Canını yiyeyim. Vallahi var ya. sekiz çiziyor gelirken böyle. Abi şöyle yakalayabilir miyim yazılardan? Heh, yakaladım kuş. Böyle böyle yakın çekimde telefonun en son hattındayız. Yani ara mesafe şöyle uzatırsam kuşun kaybolduğunu göreceksiniz. Geliyor. Abi oradan kıvrılması lazım. Yakalayabilir miyim? Evet. Yazılardan eh. Bak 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 bak. Gel gel. Vallahi kar geliyor. Hızlı ol. Ne yapacaksan kardan önce yapacağını yap. Kar düşmeye başladı. Alma işte. A aldı. üç, beş, altı, yedi. İyi kanat dövüyor ama. Sen şöyle. Bak da ben de şuradan hazırlığı yapak koyayım. Hayır.
Tamam abi tamam. Sen devam et.
Dayı, orayı bir bırak şu şişi haline. Kar yağacak, kar yağmadan.
Ay yavrum ay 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 maşallah.
Hüseyin Duman abi nasıl kar başladı biraz?
Baksana şuna.
Kartallara bak sen. Kartallar rahat vermeyecek bugün abi.
Abi yapacak bir şey yok.
Ali diyor biletimi al da geleyim diyor.
Ha?
Ali diyor biletimi al da geleyim diyor.
Al al gel. Ben beceremem oğlum, gel benimle.
Köfteyi az almışlar, gelmesin.
<laughs>
Köfte bana yeter. Köfte Barış'a yetermiş, gelmesin diyor.
Kendisi söyle kardeş.
Köfte anca bana yeter, gelmesin.
Kuş ne oldu abi? Kuş kayıp. Hop geliyor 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 geliyor. Yakaladık herhalde. Evet İlhami abi.
Evet.
Yine iş başındasın.
Abi yapacak bir şey yok.
Hop hadi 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 yavrum hop.
Kuşun geleceği yere dikiliyorum. dört, beş, altı, yedi. Aferin yavrum.
Sekiz takla.
sekiz mi yedi mi?
Sekiz.
Abi.
Bağladı bıraktı abi.
Ne diyorsun bu?
<laughs> Neyse ben şuradan çekerim sen artık İlhami abi.
Çek.
Hem, hem kuşu çekerim. Kuş ne de olsa orayı yer yapmış kendine artık.
E, yok bugün buradan çalışıyordum. Şuradan çalışıyordum.
Geziyor yine baksana.
Gelsin abi, sıkıntı yok. Nereden gelirse gelsin.
Canı nereden istiyorsa oradan diyorsun yani. Hop hadi kızım. Of of geliyor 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 geliyor. Bir, iki, üç, dört, beş.
Yavru olacak olacak.
Beş yaptı abi.
Heyecan var yavru. Yavru heyecanlandırıyor, bizi de heyecanlandırıyor bu arada.
Barış hiç heyecanlandırmıyor abi. Barış'ta hiç heyecan yok.
Evet. O yeterince sabaha kadar heyecan yaşıyor. Onun
<laughs> Atraksiyon çok diyorsun yani onda.
Akşam dün çoktu.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ne oldu?
daha beş ile dokuz arası çalışıyor. Olacak yani.
Beşin altına hiç inmedi daha.
Yok yok beş ile dokuz arası çalışıyor.
Üstü var altı yok.
Hop yere attı bak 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 bak. Hadi yavrum. Bir, iki. Nazar değdirdik hayvana, gördün mü? Neyse biraz da bunlar çekelim. Kaçırdık daha. Hop attı yine geliyor. Çok bir şey yok abi.
Ne yapar bu? Dert verir mi sence?
Vermez mi abi baksana. Şurada yine.
Ba ba başkası olsa bunu atlarken beş yüz metreden bahseder. Bir metreden bahseder.
Yok canım he, yani şey mi bu ya? <laughs> Ha, şşş.
Abi abi yakın olan yetişsin. Yeter.
Aynen.
Tamam sana da vereceğiz, sana da vereceğiz.
Sa- sarı yabancı gördü ya.
Misafir oğlum, misafir tamam.
Geldi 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 geldi.
Kardeşler var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tazelemesi lazım, tazelemedi.
Ama abi yine iş başında. Hop tamam.
Abi hemen şunu şöyle çevirelim ince ince. Böbreğin düşmesi biraz uzun sürüyor ama tatlı oluyor.
Mangalı görmüş tazeler mi dayı diyor.
Ha?
Mangalı görmüş tazeler mi dayı diyor.
Vallahi mecbur tazeleyecek.
Barış Vatansever selam söylüyor.
Tazelese bak. Ha?
Barış Vatansever.
Aleykümselam Barış gel. Buralardaysan kaç Barış?
Burak Emre Dalan. Selam. Aleykümselam kardeş.
Oğlum yine nerelere kırıyorsun sen lan? Yine nerelere?
Evdeymiş. Barış Vatansever. Mont bile giymemişsin diyor. Hasta olacaksın diyor.
Acı patlıcanı kırağa çalmaz oğlum. Neymiş?
Evdeymiş evde. Eve gitmiş.
Evet, acı patlıcanı kırağa çalmaz.
Oo.
Yine ne kırıyorsun oğlum orayı?
Oo, Barış Bey donmuştur o donmuştur uğraşma.
Şunlara su koyacaktım.
Kıracaksın. Kıracaksın. Biraz da kuşu çekelim. Geliyor.
Ha. Sözleri de dinle abi.
Ha.
Her gün yurt dışında telefondan dinliyorsun. Bugün canlı canlı dinliyorsun.
Eyvallah.
Ne uçuyor yavru mu diyor.
He?
Ne uçuyor yavru mu diyor.
Yavru uçuyor abi. Birazdan eke bırakırız.
Samet Erbaş selam.
Birazdan eke bırakırız arkadaşlar.
Erkan Yörük. Selamünaleyküm, bereketli olsun diyor abi.
Kim o?
Erkan Yörük.
Aleykümselam kardeşim.
Ha dayım ha. Ha.
O neydi lan?
dört, beş.
Ha, hayatı de başladı.
Kokuyu aldın değil mi? Bunun gözünü video çekeceğiz dayı.
Ha?
Videoyu çek getir dedi veteriner.
Öyle mi?
Kiprik batmasıdır diyor. Kirpiği batıyormuş bunu.
Allah Allah.
Doğuştandır diyor.
Sonradan oldu diyordu.
Öyle diyor. Bir yaşından sonra diyor belirtilerini gösterir diyor. Videosunu çek dedi getir dedi.
Tamam abi diyeydi.
dört, beş. Eyvah yola düşecek bu da.
Nerede? Yoruldu.
Gel gel bir pırıltı ver dayı. Bir pırıltı ver. Ver bir pırıltı. Gel. Artık bunun oduna geçti o. Barış yağ ver. Yağ ver, yağ ver çabuk.
Ben de gitti. Olur bu kuş adam olur. Çoğunun da aklını alır.
Evet, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gel. Ha.
on, on iki takla attı bu sefer daha.
Yani o inme modları artık. Hayır. O inme modları artık. Ha, geldi.
Evet. Eyvah.
Bir. Babam ne güzel dönüyor, gördün mü?
üç.
dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İnişi de bu on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Vur bir tane daha lan.
<laughs> yirmi sekiz takla.
Daha yirmi sekizle de iniyor. Kenan Can diyor ya, inişine hayran oldum diye. Kenan, ben de bunun inişine hayran oldum. Maşallah yavru güzel olacak. Abi yakın olan yetişsin.
Maşallah maşallah.
Onu söyleyeyim ben.
İlhami abi yine iş başında.
Yakın yetişsin. Bırakın bir tane daha. Bunlar düşene kadar ben bir tane daha bırakayım. Vakit erken. Var işte şunu bırakın.
Nereye?
Bunları değiştireceğim.
Vallahi bu tarafı değiştirdim, oralar kapalı.
Anahtarlar orada. Kuşlar açıklar var. Hemen
Çıkanlarınkine bakıyorum işte. Şununkini aldım. Şunu da alalım. Hep donmuş ya.
Şunu bırakalım. Yavaş yavaş. Dayı boz dumanlı iki erkek. Bunu da bırakıyoruz. Yemek etti bugün. Gel. Sen de. Lan ellerimiz yağ olmuş. Kuşun üstü de yağ oldu ya lan. Kuşun üstü de yağ oldu ya. Tüh.
Bir banyo verirsin temizlenir. İlhami abi.
Ver abi. Abi. Sevgili dostlar. Eyvallah Yasin. Tüm yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Abi yakın olan buyursun. Beğeniyi unutmuyoruz. Akşama canlı yayındayız beyler. Kuş atacağız. Kimse bir yere kaybolmasın. Abi sekizde canlıya başlayacağız. YouTube üzeri devam edeceğiz. Yakın olan emeğe buyursun. Allah'a emanetsiniz bakalım.